Neden insan sevip de ayrılır? Neden gönül bahar yaşarken ağlanır? Ah be zalim söyle revanı, neden bu gözlerin gittiğin o andadır? Neden insan sevip de ayrılır? Neden gönül baharı yaşarken
3 gün oldu. Saat 3.30 civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Markete gittim, alışveriş yaptım. Ve birkaç tane kişilerle yaya yolundayız, geçiş yolunda. O arada kırmızı ışıkta biz bekliyoruz tabii ki. İldem tarafında gelen araçlar vardı. Onların geçişini bekledik. Ama aşırı kalabalığıydı ve o arada kalabalığın içinde hızla geldiğini fark ettim. Ben hatırladığım kadar benim üzerime doğru geldi. Orada bir tek hatırladığım, eyvah dedim, kaçışım olmadı. Beni altına almış. Yarıştı çünkü aşırı hızlı geliyordu ve direkt refüje çıktı. Ve orada da en yakın olan bendim. Beni altına alıyor. Ondan sonrasını ben hatırlamadım. Daha sonra beni götürdüklerinde işte ben hayal mayal hastanede gözümü açtım. Benim bayağı filmlere falan aldılar. Göğüs kafesinde kırık çatlak olduğu söylendi. Sol omuzumun çıkık olduğu. Ve vücudumun birçok yerinde damar patlayıp her tarafım ağrıyor. Bayağı bir tedaviye falan aldılar, görüntülemeye neye. Benim kafatasında aşırı kanama vardı. Onu ben görmedim, bilmiyordum ama sonradan öğrendim, derisi kalkmış. Beni hiç kimse aramadı. Benim mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Kaza yapan kişiler gelip de geçmiş olsun neyiniz var, istemeyerek oldu gibi ne arayan oldu, ne soran oldu, ne halimi hatırımı soran oldu. Beni hiçbir türlü arayan da olmadı, soran da olmadı ve benim üzüldüğüm nokta şu an kendi sağlığımı düşünemiyorum.
Niye derseniz ben eşimden ayrıyım. Bir oğlumla yaşıyorum. Şu anda benim dükkanım kira, çalışan bir kadınım. Benim hiçbir gelirim yok. Ben ne yapacağım? Nasıl ayakta duracağım? Yetkililer de benim beklediğim bu kadar insan hayatı ucuz olmamalı. Bir insan bir insana zarar veriyorsa gereken cezasının cezalandırılması gerek benim gördüğüm.
Araç geliyor, dikkat edin.